Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon 5 videosuyla daha beraberiz. Bugün artık yeni bir seriye başlıyoruz. Geçen gün oturuyordum, takılıyordum. Bir süredir video atmıyorum çünkü aynı serilerden çok fazla devam etmek istemedim. Ve sonra aklıma yeni bir fikir geldi. Dedim ki takipçilerimin gerçek hayattaki arabalarını oyunda alıp modifiye edelim. Eğer modifiyeli atan olursa birebir aynı modifiyeyi yapmaya çalışalım. Modifiyesiz stok atan varsa da modifiye edelim. Ve bugün Instagram'dan bunun hikayesini attım. Bayağı bir geri dönüş aldı. Birkaç tane seçtim. Her videoda iki araba yapmak istiyorum ama bakalım nasıl olacak. Siz de bu seriden daha fazlasını istiyorsanız mutlaka videonun başındayken like atıp düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Ve sizin de kendi arabanız veya ailenizin arabası varsa Instagram'dan DM yoluyla bana kendinizle birlikte fotoğrafını yollayabilirsiniz. Arabayla birlikte sizi de görmüş olalım böylelikle. Ekranda göstermek isterim çünkü. Şimdi Horizon haritasında Meksika'da Ford Mustang ile birlikteyiz arkadaşlar. Ve gelen DM'lerden iki tane seçtim. Sırayla gitmek istiyorum. İlk arabamız arkadaşlar Honda Civic. Honda Civic'i böyle birkaç kişi yollamıştı. Ben iki tanesini kaydettim. Bakalım oyunda nasıl bulacağız bu arabayı ve bulduğumuz zaman neler yapacağız. Hemen şimdi müzayede evini değil de araç gösterimine giriyoruz ve hızlı bir şekilde Honda'yı bulalım. Honda Civic var mı? Varsa da nasıl var hatırlamıyorum açıkçası. Sanırım vardı. Horizon 4'te olduğunu hatırlıyorum ancak 5. oyunda hiç almadım diye biliyorum. Honda Civic Type R, Honda Civic Type R 2016. Arkadaşlar da bu kasa var arkadaşlar. Tabii ki de gerçek hayatta Türkiye'de gerçek bir Type R bize gelenler bunlar değil ancak önemli olan o değil, Honda Civic oluyor olması. Type R'ı boş verin. Honda Civic benim galerimde olmayan bir araba. Önden çekerliymiş ilginç bir şekilde. Ben 4 çeker olmasını planlıyordum ancak neyse. Yani ya metalik gri ya da beyaz yapalım. Dış modifikasyonu çok fazla bir şey yapmayalım. Bir bakayım gene en çok indirilenlere. Burada bir fade varmış. Karbon falan filan var. Böyle düz beyaz, düz metalik gri görmüyorum. Hani şu var. İkisinin ortası olmuşlar aslında. Şimdilik hemen başlangıçta bunu seçelim. Ve sonra yaptığımız modifiyede nasıl bir şey yapacağız? Arabanın yapısını değiştirsek mi? Önden çeker mi bırakayım yoksa 4 çeker ya da arkadan itiş alayım mı? Açıkçası bunları da düşünmüyor değilim. Ya bence Type R zaten 4 çeker olmalıydı oğlum. Neden bu araba? Honda neden bu arabayı önden çeker yapmış ki bu? Golf R'a falan rakip olarak çıktı bu araba. Yanlış bilmiyorsam 2000 litre motor vardı ancak buradan hep birlikte bakacağız şimdi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz yakışıklı oldu. Şimdi arabanın orijinalinde arkadaşlar 2000 litre motor varmış dediğim gibi. 306 beygir ve 400 Nm tork. Önden çeker bir araba. Orijinal sesini bir dinleyelim. Yani orijinal 4 silindirli bir motoru var. Burada da sıralı 4 silindir her zamanki gibi 1.6 litre turbo rally var. Açıkçası bu motoru koymak istemem çünkü her ne kadar Newton metre torku yükseltiyorsa da bence koymamalıyız. Şimdi çekiş sistemi 4 arkadan itiş ya da 4 çeker yapabiliyoruz. Bence kesinlikle önden çeker kalmamalı araba. Ya 4 çeker yapmalıyız ya da arkadan itiş yapmalıyız. Bu arabayla yanlamak istediğimi sanmıyorum. 4 çeker yapacağım arkadaşlar. Yapısını bu şekilde değiştireceğiz. En azından hızlanmaya falan oynamış oluruz. Hemen maksimum motor beygirini yükselttiğimiz zaman bir bakalım ne olacak ama bir ses dinleyelim gene. Ay bir şey söyleyeceğim, ortadaki egzozlar çok iyi. Uuu, daha da kabalaştı. Sokak egzozu.
Uuu, spor egzozu tam İstanbul egzozu. <laughs> Ay daha da kaba oldu abi. Yarış tipi egzoz. Mükemmel bir araba yapıyoruz. Bir şey söyleyeceğim, ben bu arabaya çok yükseleceğim muhtemelen. Mükemmel ötesi bir araba olacağını düşünüyorum. Motor sesi çok çok tatlı. Hemen bir yarış tipi tek turbo 43 beygiri buradan daha alalım. Ondan sonra yağ soğutmayı da buradan koyalım. Volanlarımızı takalım. Buradan da bir bakayım araba kaç beygir oldu. 601 beygir, 693 Nm tork, 2200 cc'ye yükseldi bu arada. Ve bence felaket ötesi roket bir şeyler yaptık. Yemin ederim var ya. Keşke bunun yanında ikinci arabada Golf olsaydı gönderenlerden ama hiç gönderenlerden hiç Golf görmedim. Spor tipi yay takmak isteyecektim ancak yarış tipi yay varmış. O da güzel bir yükseklik bence. Bence keç koymamalıyız. Hafif bir araba olsun, daha iyi olsun. Şanzımandan yarış tipi 7 vites. Bu arabanın orijinal stok şanzımanı kaç vites bilmiyorum ama bir 7 vites yaparız biz. Orijinal vites kaç vites siz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Yarış tipi diferansiyel koyalım ortadan. Lastik şimdi araba sonuçta bir kalkış arabası olacağı için tabii ki de şu tarz düz yarış lastiği bileşeni hem çok iyi kaldıracaktır hem de arabanın güzel viraj dönmesini sağlayacaktır. O yüzden bunu koydum. En kalın ön lastikleri koyacağız. En kalın arka lastikleri koyacağız. Bu arada S2 klasmanını yükseldi bile araba ve şahsi bir şekilde söyleyecek olursam bence orijinal Type R jantlarını değiştirmemeliyiz. Zaten büyük inçlerdeymiş kendileri de. 20 inç jant var arkadaşlar arabada. Şimdi buradan bir body kit, hiçbir şey değişmiyor. Yalnız yan taraflara iki tane kanat ayarlıyor. Şimdi can spoiler burada ne yapmalıyız açıkçası bilmiyorum. Bu da güzelmiş ama orijinal spoiler'ı da bayağı hoş duruyor bence. Orijinal spoiler'ı da bırakalım. Keşke daha fazla body kit seçeneğimiz olsa ancak yapacak bir şey yok. 1196 kiloya düştü. 601 beygire yükseldi ve yanal G'sini de çok arttırdık. Sağlam bir araba yaptığımıza inanıyorum. Şimdi tabii ki de bu kadar değil. Hemen şuradan buradan da güzel bir ayar çekelim. Bir bakalım top speed'ini ne yapacağız. 356 bence bayağı başarılı oldu. Şöyle birazcık yüksek devirlere doğru çekmeye çalışacağım. Arabanın son viteslerindeki devir çok düşük kalsın istemiyorum. Vites ayarlarını bu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi geldik, burada helezon yayları var. Arabayı en basık yapmak hoşuma gidecektir. Normalde spor yaylar takacaktım da vazgeçtim. 359 basıyor. Birazcık daha top speed isteyecek olursam muhtemelen bunu şöyle çekeceğim ve 365 olacak araba. Bence kalabilir. Çok kötü viraj döndüğüne inanmayacağım çünkü. Bence kötü viraj dönmeyecek araba. Bunu bu şekilde kaydettim. Araç uzmanlığını da şuradan açacağım. Oğlum araç uzmanlık puanlarımız bitmiş lan. Ve bunu da arkadaşlar düzeni kaydet diyerek sizler için kaydediyorum. Siz de oyundaki Honda Civic Type R'ı alarak benim ayarlarımı bu şekilde Mervan T yazarak aratarak bulabilirsiniz. Çıkalım bakalım arabamız nasıl olmuş. İlk önce bir ses dinleyelim ve içeriden bir bakayım vites manuel mi manuel aga be. İlk önce içeriden bir ses dinleyelim. Ay şuradan şöyle bir çıkalım abi. Dayı ne yapıyorsun ya? Sese bak sese. Bayağıdır da Forza oynamıyorum ya. Haftalardır girmiyorum. Ay popcorn'a bak. Bir tık kayıyorsun, bu ön tamponla alakalı olabilir. Dur bakalım. Huu!
Ön tamponun yere basma kuvvetini arttırdık yani. Ay. 6. viteste birazcık tıkandı araba. Bir şey değil mi? Felaket bir araba oldu ha. Şuradan şöyle gir bakayım. Lan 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 lan. Bağlayacaktım, oradan bağlayamadım be. Deneme yaptım ama neyse. Ya yan veremeyeceğiz. 4 çeker yaptığımız için bir denemek istedim ama. Lastiklerimiz fazla yol tutuyor gördüğünüz üzere ama neyse, sıkıntı yok. Huu. Şimdi çok fazla hızlanmayacağım. Ay golfe bak, golfe, dur dur. Aa, ne çarpıyorsun oğlum? Reis sen modifiyesizsin. Oğlum bak senin aklını alırım ha. Yürü lan. Manyak gelmiş bize artistlik yapıyor ya. Neyse tamam. Biz şuradan şöyle bir launch kontrol yapalım. Bakalım 0-100'ümüz nasıl? 1.8 saniye mi gerçekten? Tam olarak değil bence. Ama bir şey söyleyeceğim. 0-200'ü bence abi Type R sonuçta çok iyi. Bence bayağı başarılı. Ay! Bir şey değil mi? Felaket bence. Dur şöyle alalım. Ay! Son anda kaçtım lan, görmemiştim. Aa lan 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 lan. İç kameradan çok iyi ayarlayamadım. Bence başarılı bir araba yaptık. Top speed'ini bir görelim bakalım. Gayet de güzel makas attığına inanıyorum ben. Huu! Huu! Felaket! <laughs> Çok iyi. Lan deli ne yapıyorsun? Aa! Aga be. Aa, bir tane daha Type R buldum, dur. Reis ama siz modifiyeli değilsiniz. Kolay yazıyor üstünüzde. Ay Golf falan da var. Ford Fiesta var oğlum. Herkes sokak arabası. Kardeş. İstediğin kadar iyi olsan. Bizim arabamız daha iyi. Şuradan da şöyle girelim.
In 400 meters, turn sharp left.
Saydığımız ama ben gene de millete makas atmaktan hoşlanıyorum burada. Felaket bir araba. Hop! Fiesta. Focus muydu? <laughs> Şuradan da şöyle gireriz. Ay birazcık birazcık dokundum. Bazen böyle ciddi sıkıntılı makaslar atmak istiyorum. Direksiyon iyi titriyor ha. 300'ün üstünde vuruyor biraz direksiyona. Gayet güzel bir araba olduğuna inanıyorum ben. Oy!
Tatsız bir kaza. Neyse, bu arabada böyle oldu işte. Bence güzel bir araba Honda Civic. Takipçi arabası modifiye etmiş olduk. Senin arabansa sana söylüyorum. Babanın arabasıysa sana ona söylüyorum. Bir gün <laughs> arabanızı modifiye ederseniz böyle yapın. <laughs> Bayağı iyi. Tabii Türkiye'de şartlar zor olsa da bu egzoz taktığından direkt araban bağlanıyor. Baksana geçen Civic'in sesine bak. Of. Felaket bir araba oldu. Bunu bu şekilde bırakıyorum ve şöyle galeriye doğru geçiyor ve ikinci arabamıza geçiyorum. Şimdi ikinci arabamızda arkadaşımız bir de Red Bull'la poz <laughs> vermiş sağ olsun. Mercedes C180 arkadaşlar. Şimdi tabii ki de Türkiye'de bu tarz C180'ler, C200'ler ya da A180'ler falan çok fazla var ama maalesef ki oyunda tabii ki de böyle düşük modeller yerine koymuyorlar. Sadece spor paketleri koyuyorlar. AMG'ler, C63'ler falan filan var. Şimdi Mercedes'e bir gelelim bakalım öncelikle. Mercedes-Benz abi. Şimdi C180'in kasası. Öncelikle bir farlarına tekrardan bakayım. Farları gözükmüyor ama yanlış görmüyorsam, yanlış anlamadıysam arabanın modeli bu olması lazım. 2012 kasa. Tam olarak yılı 2012 olmak zorunda değil. 2013 falan da olabilir ama. Bir arabayı görelim. Arkasına bir bakalım ne kadar benziyor. Bence arkası da neredeyse aynı zaten. Yani bu kasa C63, bu da zaten C'nin bu kasası olduğunu düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. 2015'ler 2016'lar falansa çünkü komik olacak. <laughs> Ama olsun, gene de bu rengi yapalım. Arabanın kendisini beyaz yapmış. Biz de o yüzden beyaz yapalım. En azından renkten aynı olsun. Başka bir takipçi arabası olacak böylelikle. Aslında böyle bir güzel bir kaplama varsa beyaz üzerine ona da bakabiliriz. Ama neyse, motor modifikasyonundan sonra bakarız ona. Geldik hemen nereye? Motor yükseltmesi tabii ki. Ay, body kit mi var? Ya sen ne diyorsun bak şimdi. Bu benim keyfimi çok yerine getirecek. Tamam dur, her şey sırayla. Öncelikle bu C63 AMG çok büyük bir motora sahip arkadaşlar. 6.2 litre 6200 cc motor. 510 beygir 620 Nm tork ve arkadan itiş. Bayılırım. Hemen bir ses dinleyelim. V8 galiba bu. V8 gibi ses çıkartıyor. Hiçbir yerinde bir logo falan görmüyorum V8 olduğuna dair. Ama sesi V8 gibi geliyor. Bakalım daha iyisi var mı? 6.2 litre V10 var. Ya bu araba bence orijinal motor bloğu V8 olduğu için V10 takmak bu arabaya yanlış olur. Arkadan itiş bırakacağım ve çift turbo mu koysak, supercharger mı koysak? Çift turbonun sesi bu. Ay, bir şey söyleyeyim mi? Supercharger daha iyi abi. Vallahi Supercharger daha iyi. Öncelikle bir body kit bence koyulabilir gibi ya. Bir arkadan da göreyim de şöyle bir. Ya ay, bir şey söyleyeceğim abi. Egzozların değişimine bak. Sen ne diyorsun ya? Bence body kit koyulmalı. Hemen geldik motor modifikasyonu. Supercharger'lı V8 6.2 litre. Bir bakalım neler olacak, sesleri dinleyelim.
Uuu, inanılmaz. Supercharger'ın sesi arkadan duyuyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz güzel. Çok tatlı geliyor. Hemen şuradan şunu da koyuyoruz. Hemen pozitif hacimli yarış tipi Supercharger koyuyoruz. 145 beygir daha elde ediyoruz. Şaka gibi, dur şunu koyamadım. Her şeyin üstü koyduktan sonra arabamız 1000 beygir 1146 Nm tork oldu. Harika abi, 420 sadece şu anki haliyle basıyor. Şimdi yaylarda buna da yarış tipi yay bence güzel olacaktır. Kamber mamber işlerine girmeye gerek yok abi bu arabada. Tabii ki de içeriye bunun da içerisine şasi koymayacağız. Ağırlığımızı azalttık. Hemen güç aktarımlarını takayım. Drift tipi diferansiyelle koyduktan sonra şimdi bunun lastiklerini değiştirsek mi acaba diye de düşünüyorum. Bence hiç değiştirmemeliyiz. Drift lastiği de aslında artı kavrama koyuyormuş. Ben stok lastikte bırakacağım abi bunu. Ama gene de en kalın lastikleri koyacağım. Ay, en kalın lastik de en kalınmış harbiden. Lan o nasıl yan verecek lan bu? Fena yan verecek. Bence bu tork bunu çeker. Orijinal AMG jantlarını ben bırakmaya devam edeceğim galiba. Çünkü bence fazlasıyla yakışıklı. Ve çokça da yakışıyor. Body kit'te de sadece burada bir spoiler seçeneği var. Spoiler'da da lipti bırakmak iyi. Bunu koysam mı diye düşünmüyor da değilim. Bu çok kötü bir spoiler. Bunu kesinlikle koymayacağız. Ben şunu koyacağım ama çok yakışmadı gibi ama ya. Neyse koy, aynı renk yaparız olmadı. Abi inanılmaz oldu zaten. 1410 kilo 1000 beygir, harika bir araba. Şu an 422 basıyor. Bir bakayım oynayabilecek miyim? Orijinal yarış tipi şanzıman koydum. Viteslerini değiştirmedim. Yani en fazla 4 pek oynama fırsatım olmadı açıkçası. 422 gördü. Helezon yaylarını bir tık daha bassam mı acaba diye düşünüyorum da. Neyse basmayayım ya. Aerodinamiden de yapılacak fazla bir şey yok zaten. Bunu bir şekilde kaydedeyim. Düzeni kaydet diyorum arkadaşlar. Burada bir tane varmış. Bunu salla. Açıklamaya tekrardan sizin için mervant yazıyorum arkadaşlar. Mervant yazarak C63'ünüzü bizim yaptığımız modifiyeye ulaştırabilirsiniz. Yapacağım tek şey, hazır üstünde güzel bir kaplama görürsem kaplamayı yapacağım. Bak şu AMG iyiymiş. Yanında bir tane ufak detayı var. Gayet yeterli bence bu olsun. Yapacağım daha fazla bir şey yok abi. Çok heyecanlıyım. Acayip bir araba olduğunu düşünüyorum. İlk önce bir hangi vitesten bu? Ay, kulakçıktan oynayacağız, harika. Öncelikle bir sesini duyalım ya reisin. Abi V8 bambaşka ya. Şöyle sakince bir kaldıralım öncelikle biz arabamızı. Sakin bir hareket edelim. Geç bakalım içeri reis. Bence sen var ya felaket bir araba oldun ha. Ay. Woo! Ay! Oy! Dur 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 dur. Aa! Oğlum 5. viteste yan verdin, manyak mısın sen? <laughs> Tamam tamam tamam. Oraya öyle dönmek de iyi kafaydı ha. Reis sen acayip farklı bir şey oldun ha.
Ay, dur bakayım. Tam bir yan arabası olabilirsin sen. Ama makasını da tabii ki de görelim. Ne var burada? Camaro mu var? Corvette. Reis gel kapışalım. Bak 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 deliye bak. Bak bak nasıl hızlandı. Woo! Eski Formula 1'cilerden kim kaldı oğlum? Felaket iyi bir araba yaptık bence, bir şey diyeyim mi size? Oy. Ters şeride zıplamak zorunda kaldım. Orada kaza yapmak istemiyordum. Vallahi iyi bir araba. Güzel de makas attığımı düşünüyorum. 380'le giriyoruz sonuçta makaslara. Ay. Dur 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 dur. Tamam. 400'leri göremedim. Ya ben gene millete çarpmaktan kaçmak için neler yapıyorum. Şu 360 spin'i bir daha deneyebilir miyiz? Ya reis, ben sana spin attıramıyorum. Niye attıramıyorum bilmiyorum. Neyse şöyle bir yanını görelim senin. Ya tabii ki de harika ötesi. Tekte full sıfır çizdik. Tekte yani sıfır çizmek bence iyi kafa abi. <laughs> O araba buna çok müsait. Şimdi tabii ki de nereye geldik arkadaşlar? Bu arabayı makasını attık. Ama makas dışında bir şeyler daha yapacağız. Bu arabaya birazcık daha fazla zaman ayırdım. Biliyorum ama biliyorsunuz arkadan itişli böyle Mersolar falan görünce benim damar bir tutuyor. Benim damar tutunca ben de kendime hakim olamıyorum ve kendimi bu yola atıyorum. Ay burada bir tane daha AMG var. Abi 4. viteste araba bence çok iyi yanlıyor bu arada. Bak daha el frenine dokunmadım bile. O kadar tatlısın ki çünkü. Uuu. Uuu. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi bir araba yapmışız. Ay!
Hayır hayır hayır. Ah lan kaçırdım. Ay. Huu. Hayır. Hop tamam tamam. Tuttuk. Vallahi bir şekilde tuttum lan. El frenine halen daha yalnızca bir kere dokundum. Arabanın buna kesinlikle ihtiyacı yok. Biraz hızlıyız. Biraz hızlıyız. Sakın bozma puanımı. Kaç puan yapacağımı gerçekten çok merak ettiğim için bozulmasını istemiyorum. Ya ama reis. Tamam dur. Bir kere 360 attırdım ama tutamadım yolda gene. Yüksek hızlarda biraz götü hafif olduğu için kaybediyor olabilir. Motoru da önde çok büyük ya bunun. Eğer içerisinde cage olsa muhtemelen ya da bir tane spoiler olsa bir tık daha oturaklı olabilirdi. Hop işte bu. Buraya biraz kötü girdim yani. Bu virajın girişini çok iyi ayarlayamıyorum. Lan nasıl karardı oyun bir anda? Bak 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 bak. Tamam hadi 360 at bari. Puanı da bitirelim de.
You have arrived at your destination.
<laughs> 809 bin oğlum, inanılmaz ya. Bence çok iyi. Ben 945 yaptım ama 350 Z ile yaptım burada zaten. Hadi koy yanı be. Şöyle ikimiz yan yana yanlamaz mıyız be? Ha? Vallahi arkadaşlar bu arabada böyle yani. Ne diyeyim? Böyle park edeyim ben size bunu. Felaket bir araba oldu, size bir şey diyeyim mi? Size şu pozda veda edebilirim arkadaşlar. Neyse daha fazla uzatmayacağım. Gerçekten çok eğlendim arkadaşlar. Sizin arabalarınızı modifiye ettim. Eğer doğru kasayı seçebildiysem Mercedes'te sevgili Mercedes'in sahibi arkadaş. Böyle bir araba. <laughs> Hepinizi çok seviyorum, yapıyorum. Instagram'dan arabanızı, aile arabanızı, kendi arabanızı bana gönderebilirsiniz. Oyunda varsa kendisi veya benzeri. Tabii ki de alıp yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bakabildiğim kadar çok bakmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.